Sevgili öğrenciler, T Y T çevrim içi denemede yer alan felsefe sorularının çözümüne hoş geldiniz. İlk sorumuzda e, pi sayısı, üçgen, kare, yıldızlar gibi hem düşünsel hem gerçek varlık biçimleri örneklendirildiği için e, burada cevabımız B şıkkı olmalı. Çünkü varlıklar farklı biçimlerde var olurlar. Bunun par- parçada bunun örneği verilmiş. E, diğer elli ikinci sorumuzda bir örnek olay vardı ve bu örnek olayda Ali kendisini savunurken Ece'nin kaderinde bu şekilde bir ölümün olduğunu ileri sürüyor ve bu da bizi fatalizme, yani kadercilik anlayışına götürüyor. Fatalizmde kişi kendi için yazılmış olanın dışına çıkamaz diyoruz. Bu yüzden cevabımız Denizli. elli üçüncü sorumuzda e, farklı meslek grupları karşılaştırılmış filozofla. E, filozofun işinin bir noktadan başlayarak sonucu bilinmeyen, nerece, nereye var, gideceği belli olmayan bir e, durumda olduğundan bahsedilmiş. Bu da bizi A şıkkına götürecek. Filozof bilinmeyen üzerine düşünüp onu bulmaya ve açıklamaya çalışır, e, diğer bilim insanlarının aksine. elli dördüncü sorumuzda e, ahlaki özellik taşıması gereken eylemler nasıl olmalıdır diye e, soru. Burada çevremizde birileri varken ve çevremizde birileri yokken yaptığımız davranışların nasıl farklılaştığından bahsetmiş. E, bu da ahlaki eylemin diğer insanların arasında anlam kazanması anlamına geliyor. Bu yüzden cevabımız Edirne olmalı. Son sorumuz elli beşinci soruda e, güzel olan, bize güzel gelen nesnelerin subjektif anlamda olduğunu, bu güzelin bizi gerçek, objektif olan e, ya da ideal olan güzele götürmeyeceğinden bahsediyor. Ve bu yüzden de cevabımız mutlak olan güzelin bizim duyularımızın dışında olan alanda olduğunu, ideal alanda olduğunu kasteden E şıkkıdır. E, doğru cevabımız E olmalı. E, sorularımız bu kadar. Başarılar dilerim.